Salat-ı Vusta'ya dikkat çeker ayet-i kerime. Orta namazı veya ikindi namazı diye çevrilir genelde. Vusta, vasıta, vasat ifadeleri aynı kökten gelir. Orta, ortalama demektir. Salat için, yani Allah'a yaklaşmak, Allah'a yakarış, Allah'la bütünleşmek, Allah'a dua etmek anlamları içeren bu alanı sadece zahiren kıldığımız namazlarla sınırlı tutmamak gerektiğini düşünüyorum. Hayatın her alanında biz bu salat-ı vustaya dikkat etmek durumundayız. Yani dengeye, hayatın ortasına, ortalamasına dikkat etmek zorundayız. Bu eşimizle, işimizle her alanda. Yani her olgu bizi ona yaklaştırmak için bir sebep haline gelmesi lazımdır. Mesela aşırı sevinçlerimiz vardır ya da aşırı kederlerimiz. Bunlar da uzak tutar bizi. Dengeyi yakalamak bizim zaruretimizdir. Aşırılıklar değil. Tam o denge, biz o vasıtaya binerek, yani o dengeye, o kıvama gelerek her bulunduğumuz ortamda Allah'a yakınlaşabilmek için bunları sebep kılarız. Yani her yer secdegahtır, her yerde namaz kılmış olabiliriz. Hayatın her alanında. Öyle baktığımız zaman ortaklarımızla, ticari yaptığımız işlerle, verdiğimiz sözlerle, eşimize verdiğimiz sözlerle, hatta çocuklarımıza verdiğimiz sözlerin dahi arkasında durmak bu salat-ı vustanın içindedir. Neden? O sözüne itibar edilen kişi olmak o dengede, o kıvamda durmanın esas koşullarından birisidir. Emin olunan kişi. Herkese karşı. Manipülatif bir kişilik değildir. Samimi, saf, ihlas üzere olan bizler bunun üzerinde olduğumuz zaman işte o dengeyi yakalamışızdır. Onun için hayatın her alanı bir mümin için tabiri caizse bir savaş alanı gibi, tabiri caizse Allah'a yaklaşmak için bir sebepler silsilesidir. Nerede olursak olalım, kiminle olursak olalım, her unsuru Allah'a yaklaşmak için o salat-ı vustaya, o kıvama, o dengeyi yakalamak için her şeyi vasıta kılabiliriz. Esas olan ondan bir an dahi yüzümüzü çevirmemektir. Bütün hücrelerimizle dahi ona bağlı olabilmektir.